Merhaba, ben Köfteci Yusuf Bilgi Teknolojileri Yöneticisi Bahri Bayrak. Markamız 1996 yılında Bursa İznik ilçesinde kuruldu. Aradan geçen sürede hızlı ve sürdürülebilir bir büyüme kaydederek bugün 10.000'in üzerinde çalışan ve birçok farklı lokasyonda toplamda 252 şube ile hizmet veren bir kuruluş haline geldi. Hizmet kalitesini sürekli olarak geliştirmeye odaklanan bir firmayız. Tüm şubelerimizde olduğu gibi online satışta da müşterilerimizin yoğun talebiyle karşılaşıyoruz. Bu yüzden işin online kısmında da en iyi hizmeti sunmaya gayret ediyoruz. E-ticaret süreçleri bizler için büyük önem arz ediyor. Tabii ki bu noktada çalıştığımız yazılım firmasının deneyimi ve güvenilirliğini oldukça önemsiyoruz. Bizim için bu denli önemli olan bir konuda birçok firma ile görüştük ve ince eleyip sık dokuyarak Kolay Sipariş firmasıyla çalışmaya karar verdik. Uzun süredir de işbirliği içerisindeyiz. Bildiğiniz gibi Köfteci Yusuf dinamik yapıya sahip bir marka. Hal böyle olunca çalıştığımız yazılım firmasının da anlık aksiyon alabilen ve hızlı çözüm üreten bir yapıda olması gerekiyor. Kolay Sipariş tam da bu şekilde hareket eden bir firma. Bugün tüm şubelerimizde var olan paket servisi web sitemiz üzerinden koordine ediyoruz. Müşterilerimiz hem web sitemizden hem de uygulama üzerinden siparişi verdiğinde sipariş ilgili şubemizin ekranına düşüyor ve teslimatı gerçekleştiriliyor. Kolay Sipariş ile yazılımımızı güncellediğimiz ilk ay satışlarımız neredeyse iki katına çıktı. Bunun altında yatan en önemli sebep Kolay Sipariş ekibinin müşteri deneyimine hakim olması, tamamen kullanıcı odaklı, sade ve anlaşılır bir dili benimsemiş olmalarıdır. Kendilerine bu noktadaki hassasiyetleri ve başarılı çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.